Ümit'in de bir kaldı. Anıl. Anıl bir türlü deviremiyor. Bir tane kaldı. Ümit kazandı. Ümit kazandı. 8-4.
Böyle bir şey Bir şey mi yaptın? Ben bir şey yapmadım. Ben bir şey yapmadım. Önüme düştü. Kendine gel. Kendine gel. Ben hiçbir şey yapmadım. Kendine gel. Öyle beni tersleyemezsin. Haddini bil. Ben hiçbir şey yapmadım. Sen beni tersleyemezsin. Hayır, bir şey yapmıyorum.
Sen Turabi'nin üstüne yürüyorsun. Hiç konuşmuyorsun.
Hayır, kendine gel. Bilip bilmeden beni tersleyemezsin. Kendine gel. El kol hareketi yapma.
Abi.
Hayır, el kol hareketi yapamazsın. El kol hareketi bana yapamazsın. Kendine gel.
Ne diyor lan bu?
Hadi.
Kendine gel, öyle el kol hareketiyle tersleyemezsin beni.
Turabi, ben seni uyardım demin de. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun.
İşini hallet desene Mustafa Kemal çarptı diye bana.
Ben duymuyor
adam gibi gel şuna cevap ver. Hakan oradan Turabi'nin üstüne yürüyor sen çarptın diye. Ama sen biliyorsun sana kimin çarptığını. Söylemiyorsun. Söylemiyorsun.
Neyi söylemeyeceğim?
Söyledi.
Söyledi Yiğit.
Söyledi de buradaki olaya
Buraya da söyledi.
Ben böyle bir şey olsa Hakan Turabi Yiğit tansiyonu çok yüksek be kardeşim söyledi. İlk de bunu duyan Mustafa oldu.
Ben kimsenin üstüne yürümedim. O benim üstüme geliyor. Tamam, Turabi yavaş dedi sadece. Turabi yana gitmedim. Anıl'ın oraya gittim. Turabi yavaş dedim orada. O benim üstüme doğru. O kadar. Çünkü herifin üstüne geldi böyle falan yapıyor. Görmedin mi? Hayır. Dururken bir hareket yaptı. O yüzden dedim. Başka bir şey demedim. Görmedim. Herkes şey
Oğlum ne yapmamı bekliyorsun? Ben anlamadım ki. Ben başka bir şey söylüyorum oraya.
Yapma. Sakin ol.
Ne diyeyim babacığım ya? Ne diyeyim ya? Mustafa Kemal. Tamam da burada aynı
Ya ben dedim abi niye geldim ben dediğini duydum onu. Ben sadece Turabi yavaş dedim. Arkasına gelip böyle bir şey yaptı. Bir de ayağını sürterek geçti. Başka bir şey. Sonra o benim üstüme geldi ki biliyorsun şu an yapamadığı için benim yapmaya çalışıyor. Bunu sen daha iyi bilirsin. Şimdi de aynı takımda diye kardeşsiniz. Sen adamı iyi tanıyorsun. Anladın mı? Doğru mu?
Hırsları var yani. Bir kötü hırsları var, anladın mı?
Onun davranışı bir şey yok.
Hakim ol biraz kendine ya. Tamam, bir olay yaşamış olabilirler. Ama sonra sana geliyor. Mesela çözüm mü? Dövsek ne olacak? Gel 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 gel. Tamam.
Gel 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 gel. Aferin. Aferin. Good boy.
Gel abi gel.
Dizimin dibinde olacaksın.
Bravo kaptan!
Aynen aynen. Abi kendi atışın, senin atışın bu.
Başka bir şey de yapar yarın bir gün. İzle ve gör. Adam sana gel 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 şimdi burada dur diyor. Sen adamın dediği gibi git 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 duruyorsun.
Arkadaşlar, Turabi'yi başta uyardım. Kendisi de şahit. Oyunun başında kötü bir söz söyledi. Çektim, uyardım. Üzerine tekrar aynı şekilde tavırlar aynı. Buraya gelip durman anlamsız. Buraya geçemezsiniz. Kendiniz oraya kadar gidiyorsun. Sonra gidip gönüllere set çekiyorsun buraya. Sen kendi kurallarını burada uygulamaya başladın. Ona küfür edeyim, ona bilmem ne yapayım, buraya gideyim, bunlar oraya geçemesin. Burası senin çiftliğin değil Turabi. Bununla ilgili akşam bir karar vereceğiz. Şu anda oyuna devam ediyoruz. Kendimiz kararımızı vereceğiz. Biz kimseye burada, kimseye gider yaptırmayız. Herkes bilsin bunu. Öyle kalkıp da rakibe gider yapayım, posta koyayım. Böyle bir sistem yok. Survivor'da bu tip hareket tarzına hiçbir zaman izin vermedik, yine vermeyeceğiz. Konseyde gerekli